Beslenmede davranış değişiklikleri hakkında konuşacağımız zaman bakmamız gereken en önemli şey aklımızda, beynimizde oluşturduğumuz kimyasal yollar. Bu kimyasal yollar nasıl oluşuyor? Bir davranışı, bir hareketi yeteri kadar tekrar ettiğimiz zaman bu beslenme davranışı da olabilir, genel bir davranış da olabilir. O hareketle ilgili beynimizde o hareketin akıp gideceği bir yol oluşuyor. Yani örnekleyecek olursak kilo vermeye çalışıyorsunuz ve kilo verme sebebiniz ideal ağırlığınız 60-65 havuzu, 75 kilosunuz, diziniz ağrıyor, beliniz ağrıyor, yürüyemiyorsunuz. Bedeninizle olan ilişkiniz kopuk, kendinizi mutlu hissetmiyorsunuz. Fakat kilo vermeye başlıyorsunuz, yediklerinizi değiştiriyorsunuz, daha düşünerek yiyorsunuz, daha temiz yiyecekler seçiyorsunuz, hareket etmeye başlıyorsunuz. Bunun için takviminizde yer açıyorsunuz ve 3-4 kilo veriyorsunuz. 3-4 kilodan sonra kendinizden tamamen uzaklaşıp, bu çok zehirli bir durumdur. Sürekli etrafı ne yaptığına bakmaya başlıyorsunuz. Yani bir yere gittiğiniz zaman ne yiyeceğinize değil, ne yemediğinize bakıyorsunuz ve başka insanların ne yediğine. Ve mağduru oynamak her zaman aklımızın çokça bize telkin ettiği ve yüzleşmekten bizi alıkoyan bir durumdur. Kolaydır yani, kestirmedir. Hemen başlıyorsunuz. Ölümlü dünya. Herkes yiyor. Ben bunları bir daha hiç yemeyeceğim. Yani 65 kilo olacağım belki ama hep mutsuz olacağım. İşte burada sürekli her zora düştüğümüz zaman durumu olduğu haliyle kabul edip yüzleşmek yerine kaçıp kendimizi pışpışlamaya ve mağduru oynamaya başladığımız zaman ve bunu seçtiğimiz ve sürekli tekrar ettiğimiz zaman aklımızda hep bununla ilgili bir yol oluşuyor. Diyetler bu yüzden işe yaramıyor. Çünkü her sıkıştığımız zaman, çünkü 3-4 kilodan sonra artık yavaş yavaş sıkılmaya başlarız. Neden? Disiplin sıkar çünkü. Yani bir şey için devamlı, düzenli bir şekilde emek vermek, ona mesai harcamak, bıkmadan, yılmadan, bunun kendi tercihin olduğu ve senin menfaatine olduğu konusunda bir telkin oluşturmak. Özellikle beslenme alışkanlıkları söz konusu olduğunda. Çünkü etraftaki hiç kimse bu gözden bakmayacaktır. Herkes de yazık diyecek, keyfine bak hayat kısa diyecek, istediğini ye diyecek. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman konuşmaların hattı sağlıksızlık, kendini iyi hissetmemek, kendini olabileceğin iyi bir senaryoda düşünmek gibi derinlik ve vizyon gerektiren bir hattan geçmeyecek. Dolayısıyla da bunları duymadığımız ve tam tersini duyduğumuz için kaçmak, işte o mağduriyet havuzuna sığınmak, kendimizi pışpışlamak hep daha kolay gelecek. Beslenmede davranış değişikliği terapisinde hedeflenen şey İşimize yaramayan, menfaatimizle çakışan beslenme alışkanlıklarını dönüştürmek, bunu dönüştürürken de bunların her birine aklımızda birer yol oluşturmaya çalışmak ve o yolların adını doğru koymak. Yani ben bir şey yemek istediğim zaman ve o benim aslında çok da menfaatime sonuçlanmayacak bir etki yaratacaksa, beynimde bu sokağın adını aman ölümlü dünya, hep mi böyle yaşayacağım da koyabilirim. Bunu yemek benim işime yarar mı? Bu bana iyi gelir mi sokağa da koyabilirim. Bu bana iyi gelir mi sokağa diye isimlendirirsek bu yolu, her sıkışıp kendimizi pışpışlamaya meyillendiğimiz zaman yanlış bir tercih yapmak üzereyken hemen şu soru, hemen o sokağın ışığı yanar ve şöyle sorar akıl. Bu sana iyi gelecek mi? Şimdi bu çok çıplak bir soru, çok yüzleşmek gerektiren bir soru. Yani çok basit bir cevabı var. Evet veya hayır. Bunun üstüne bir cümle kuramayız. Dolayısıyla da göründüğü kadar sadece listelerle alakalı, sadece matematiksel hesaplarla alakalı, sadece kalori odaklı değil. Gerçekten beslenmenin %70'i psikolojik. Vitrinde psikoloji var. Vitrinde ne kalori var, ne domates, biber, hamburger, pizza var, ne de porsiyonlar var. Vitrinde psikoloji var. Yani o vitrinde ne varsa işte onu görüp içeri giriyoruz.